Ee, şimdi mesela bazı ayet-i kerimeler var biliyorsunuz. Efendim İnnellezîne keferû sevâun aleyhim e enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn hatemallahu alâ kulûbihim.
Evet.
Yani kafirlerin kalplerini Allah mühürlemiştir. Oraya ne bir iman nuru girer ne de küfür çıkar. Şimdi buradan bir soru çıkıyor. Deniliyor ki madem Allah mühürlemiştir, öyleyse bu adamın suçu ne? Deniliyor ya bazen.
Evet, evet, evet.
Bu adamın suçu ne biliyor musunuz? Ayet-i kerimenin başında geçti bu ayet-i bu adamların suçu. İnnellezîne keferû buyuruyor Allah.
İnkar ettiler.
O insanlar ki inkar ettiler diyor.
İnkar.
Ve iman etmemek üzere inkar ettiler. İman etmemek üzere inkar edenin kalbini Allah mühürlemişse suç kimin? Ha, şimdi gelelim buraya. Efendim bir insan diyelim ki küfürde inat etti de ama nasıl olduysa bir gün farklı bir tefekküre daldı, farklı bir düşüncelere daldı. Yahu dedi ben galiba yanlış yoldayım yahu. Ben dönmem lazım. Bu alemin bir yaratıcısı var, benim bir yaratıcım var. Hiçbir şey başıboş değil, düzensiz değil. Bak alemde muhteşem bir düzen var. Bunları bir ayarlayan, tanzim eden var dese, Allah'a imana yönelse Allah mühürü kaldırır. Ama onlarda bu niyet olmadığından dolayı da böyle bir mühürü yemiş oluyorlar. Suç beşerindir. Haşa Allah'ın değildir.